Bu arka kabin kapatmamız bu şekilde. Böylece içeride yaklaşık iki yirmilik bir uzunluğumuz oluyor. Dolayısıyla içeride yatılabiliyor. Onu şöyle gösterelim. Bunu bu şekilde açtığınızda, burayı da hesaba kattığınızda yaklaşık iki yirmilik bir uzunluk oluyor. Şişme yatağı buraya koyup direkt olarak uyuyabiliyorsunuz. Burada sinekliği, kapağı, her şey var. Bu şekilde kapattığınızda montajı çok kolay. Üst kapağı, kabinin üst kapağına, aracın alt kapağına. Buralarda magnetli zaten. Buradan tutturuluyor ve bitiyor. Bu da yan odamız. Şu parçayı unutmuşuz sadece. Şu orada bir germe vardı. O unutulmuş. Onun gergin olduğunu siz düşünün. Burada içeride iki kişi yağmurda çok rahatlıkla oturabiliyor. Yan taraflarda penceresi var. Yine aynı mekanizmaya, yine bu mekanizmaya daha basit olan aşağı doğru inen, e, duş soyunma kabini, duş tuvalet kabini de takılabiliyor. Aynı mekanizmaya iki farklı uygulama. İşlem bitince, işiniz bitince burada, e, bu kumaşı toplayıp kılıfına koyuyorsunuz. E, böylece istediğiniz zaman bunu yıkayabiliyorsunuz. Dışarıda kumaşınız kalmamış oluyor. Güneşe, yağmura, e, maruz kalmamış oluyor. Dışarıda sadece metal gövde bulunmuş oluyor.